Yeni bir otobüs simülatör videosuyla karşınızdayım. Evet. Şuradan teklif gelmiş. Alalım parayı. Şöyle. Hadi bakalım. Hadi be. Arkadaşlar en iyisi ben e, reklam bitince videoyu başlatacağım. Evet, reklam bitti. Bir daha geri döndüm. Şöyle. Bakın arkadaşlar, Yalova ve Kocaeli şehirlerini açtık. Ben de buradan e, hangi şehri açacak? Bakın. Adıyaman'ı açacağım. Ya Adıyaman, ya Afyon, ya Ağrı, Aksaray, Amasya, Ardahan. yüz elli iki nokta dört olanların hepsini açacağım. Ee, işte Mardin, Zonguldak'a kadar hepsini açalım şimdi. Bakalım. Neyse. Biz seferimize başlayalım. Böyle kısa bir şey yapalım. Biletleri biraz şöyle pahalı yapalım. Bir tane su alalım. Onayla ve gidelim. Evet. Ve başladık. Açılsın. Ve açıldı. Şöyle. Evet.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Geldik.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yolcularımızı alalım, alalım ve yola çıkalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet. Yolcular bindi.
Rota oluşturuldu.
Kapıyı kapatalım. Şöyle.
Gel abi. Şöyle.
Rota oluşturuldu.
Bak abi oyunun kötü yanı bak. Otobüs geldi, buranın bildiğin içinden geçti. Abi gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Otobüs bildiğiniz böyle açılmadı, dümdüz böyle içinden geçti. Evet. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Evet, dümdüz gidelim bakalım. Şu otobüse çarpmadan şöyle. Abi çarpacağız lan. Abi nereye çarptın? Evet. Burada nereye çarpmışım? Şey, otobüse mi çarptım yoksa? Anlamadım da. Klimayı kapattık.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram ver. Evet.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Evet, dümdüz gidelim. Şöyle hızımızı doksan beşe çıkaralım. Dümdüz de gidelim arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet. Ve geldik. Dönüşe geldik. Şimdi ileride dönüş var. O yüzden şuraya
Sağdan çıkın.
çarpmadan. Evet. Evet, gece oluyor bu arada.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Evet. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Ee, ben şu an ya, e, hayatımda yüz tane otobüs oyunu biliyorum. Oynamışımdır. Daha fazla da olabilir. Şu an en güzeli bu arkadaşlar bu arada.
Sağdan çıkın.
Söylemiş olayım. Bayağı seviyorum. Güzel bir oyun.
Sağa dönün.
Şöyle. İleride benzinci, benzinciye girmemize gerek yok zaten. Geldik zaten abi. Kaç kilometre kalmış? on beş yani. on kilometre diyelim gidelim. on üç kilometre. Abi kırmızıda geçmek biraz kötü değil mi? Bu arada abi artık seksen sekize düşüyor. iki dakika olmadı lan. iki dakika önce doksandı. Aa, seksen yedi. Biz oraya varana kadar seksen olur herhalde. Zaten vardık. yedi kilometre, altı kilometre ve beş kilometre, dört kilometre oldu. Ve üç kilometre, iki. iki olacak, iki oldu ve bir dedik ve varış noktasına vardık.
Düz devam edin. Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Gel. Abi sen bir dur. Çanakkale sen bir dur abi. Dur diyorum sana bak, az kalsın çarpacaktım. Dur iki dakika şurada bir. Bizimki buradan girer. Girmez. Çarpmadan çarpmadan gidelim diyeceğim. Abi oha. Abi ne oldu lan? <laughs> Oyun bildiğiniz kastı. İlk defa şu an. Evet. Park edelim arabamızı ve
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
evet arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı
Hoşçakalın.